Fırat Kalkanı harekatında başarıya ulaşılmış oldu. Böylelikle Özgür Suriye Ordusu Suriye'nin kuzeyindeki Cerablus'u terör örgütü DAEŞ'in elinden aldı. Suriyeli muhalif askerler Cerablus'un merkezine girmesinin ardından da DAEŞ elemanlarının El-Bab'a çekilmesinin hemen ardından da e, yine bayrağı göklere astılar.
Sınırın hemen karşı tarafında Suriye'deki DAİŞ unsurlarını temizleme kararı alındı ve Fırat Kalkanı harekatı başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeyi yoğun topçu atışı ve F on altılarla hava bombardımanına tuttu. Türk tankları ile birlikte iki bine yakın Özgür Suriye Ordusu mensubu da harekete geçti. Onları Suriye'de üç bin civarında ÖSO mensubu bekliyordu. Öncü birlikler şiddetli çatışmaların ardından önce Keklice köyüne girdi. Ardından Arap ve Türkmenlerden oluşan Özgür Suriye Ordusu Cerablus'un merkezini aldı.
تحرير مدينة جرابلس. ها نحن.
Cerablus'a Özgür Suriye Ordusu bayrağı çekildi. Cerablus'u terk etmek zorunda kalan terör örgütü DAİŞ unsurlarının El-Bab'a çekildiği bildiriliyor. Terör örgütü DAİŞ tarafından Cerablus'un çeşitli bölgelerine döşenen mayınlar Türk askerleri tarafından kontrollü biçimde patlatılıyor. Sınırın karşısında tepelere konuşlanan tanklar da gözcülük görevini yürütmeye devam ediyor.
Fırat Kalkanı operasyonuyla terör örgütü DAEŞ'ten temizlenen Cerablus'tan kaçan örgüt üyelerinin isti-, kaçış istikametleri Türk tankları tarafından tutulmuş durumda ve Türk tankları Suriye içerisindeki mevzilerini halen koruyor.
Tankların bakımı Türkiye'de yapılıyor.
Cerablus'ta görev yapan tanklar tekrar bu noktaya geldikten sonra bakım yapıyorlar ve tekrar görev bekliyorlar.